Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti yine muhteşem sahneleriyle bu haftada herkes kendine bağladı ve yeni bölümü iple çekiyoruz. Ömer Kıvılcım, Fatih Doğa sahneleri için. Evet arkadaşlar, bu haftada yine herkes muhteşem sahneler sahneledi. İşte size kamera arkası görüntülerini getirdim. Sıla Türkoğlu'nun muhteşem kamera arkası görüntüleri büyük beğeni topluyor. Her zamanki gibi yine size bu muhteşem kamera arkası görüntülerini getirdim. Kıvılcım yani Evrim Alasya, Sıla Türkoğlu sahneleri böyle çekiliyor. Eğlenceli Mary karakterini canlandıran Şebnem ve Kıvılcım Doğa. Bu sahneleri böyle kamera arkası eğlenceli sahneleştirmişler. Her zamanki gibi hayranları Sıla Türkoğlu'nun kamera arkası görüntülerini sabırsızlıkla bekliyorlar. İşte o görüntüleri toparlayıp sizler için getirdim. Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni muhteşem kamera arkası görüntüler. Lütfen beğendinizse videomu sonuna kadar izleyin. Beğenin ki sizler için böyle muhteşem sevebileceğiniz eğlenceli görüntüler getirebilelim. Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kamera arkası görüntüleri var. Videomu sonuna kadar izleyin. Aynı zamanda şu anda Nursema'nın karakterini Ceren Karakoç'un kamera arkasını görüyorsunuz. Ve yeni görüntülerim var. Lütfen kanalıma abone olun ki size muhteşem paylaşımların devamını getirebilelim. Tebrikler arkadaşlar. Her birimize Kızılcık Şerbeti de bu hafta tüm kategorilerde birinci oldu. İyi seyirler. Sakın videolarımı kaçırmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki ilk gören, duyan siz olasınız. İyi seyirler. Hoşça kalın.